Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Asya Nihan Gündoğan. Aslen Erzurumluyum. Kocaeli'de yaşıyoruz. Tarih öğretmeniyim. Hobi olarak da arıcılık yapıyorum. Kitaplarımı tanıtmak için ben de kırk birinci Uluslararası Tüyap Kitap Fuarı'ndayım. Okurlarımla buluşmanın heyecanını yaşıyorum.
Bu kitapta okurlarınıza vermek istediğiniz en önemli mesaj nedir?
Okuyucularıma vermek istediğim mesaj, yalnızlığın kötü bir şey olmadığı, insanın bireysel olarak kendini geliştirerek topluma karışması gerektiği ve sorumluluk alması gerektiği. Benim gözlemlerim, biz toplum olarak yalnızlıktan korkuyoruz ve sorumluluk almaktan da korkuyoruz. Benim burada vermek istediğim en güçlü mesaj, yalnızlığın korkulacak bir şey olmadığı ve kendi hayatımız için, aile hayatımız için, ülkemiz için sorumluluk almak. Vermek istediğim mesaj budur.
Yeni projeleriniz var mı?
Yeni iki tane projem var. Türkülerimiz ve Hikayeleri isimli bir hazırlığım var öncelikle. Bildiğiniz üzere türkülerimizin hikayeleri birer roman olacak nitelikte. Ben de seçeceğim beş altı türkünün hikayelerini anlatacağım bir hikaye kitabı hazırlayacağım. Diğer bir çalıştığım proje ise tarihte yaşamış ünlü karakterleri bugüne zaman yolculuğu yaptıracağım ve onlara bugünü nasıl gördüklerini anlattıkları bir kurgu hikaye olacak. Böyle bir çalışmam da var.
Yazılarınız bir gün film olsun ister misiniz?
Evet, bunu çok istiyorum. İlk kitabımın ismi Okuma Aşkı. Okumasına izin verilmeyen bir kızın hikayesini anlatıyor. Bu kısmen de benim hikayem. Benim de ailem okumama izin vermemişti. on yedi yaşımdayken ancak okumaya başlayabildim. Ortaokul, liseyi açık öğretimden okudum ve üniversiteyi örgün okudum. Kendi hayatımı anlatabileceğim güzel bir film hazırlanmasını çok isterim. Bunun senaryo çalışmalarında açıkçası kendim yapıp yönetmenlere göndererek bu konuda çalışmaya başlayacağım. Kendi hayatımın sinemada yer almasını çok istiyorum.
Yeni yazarlara ve yazmaya hevesli olanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yeni yazacak olan arkadaşlara öncelikle tavsiyem tabii ki çok okumaları, toplumun içinde olmaları, toplumu, insanları, kendilerini, toplumu çok iyi gözlemlemeleri, sonra yazmaya başlamaları, yazdıkları eserleri birçok insana tekrar tekrar okutturmalılar bence. Ve yazarken kesinlikle hikayeyi kısa tutmaları gerekir. Uzun bir kitap, kalın bir kitap artık çağımızda gitmiyor. Okuyucuyu sıkıyor. Zaman hız zamanı. Dolayısıyla hikayeyi hızlı bir şekilde anlatıp kitabı kısa tutmalarını onlara şiddetle öneririm.
Yazarlık serüveniniz nasıl başladı?
Okumama izin verilmediği için ben kendim evde çok fazla kitap, roman okuyordum. Benden küçük aile bireyleri liseye gidiyordu. Ben onların lise kitaplarını çalışıp okuyordum. Rus edebiyatını o zamanlar çok fazlasıyla aşinaydım. Yaşımın çok çok üzerinde kitaplar okumuştum o zamanlar. Ve Rus sosyal hayatının bizim gündelik hayatla çok da ilişkili olduğunu görmüştüm. Toplumların birbirine ne kadar benzediğini fark etmiştim. Bu beni en çok geliştiren konu oldu ve kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak neden kalıcılığı da yakalamak için yazarlığın en önemli noktası bence kalıcı olmaktır. Eğer insanlığa anlatabilecek güzel şeyleriniz varsa da yazmak bunun için en güzel yöntemdi. Benim için de böyle oldu. Hayatım roman dedikleri tarzda bir hayatım oldu. O zaman neden yazarak ben de yaşadıklarımı, hayattaki deneyimlerimi, fikirlerimi gelecek nesillere aktarmayayım dedim. Bu şekilde başladı yazarlık serüvenim.
Aileleri tarafından eğitim almaları engellenen çocuklara sizin önerileriniz neler olur?
Ülkemizde ne yazık ki bu çok ciddi bir sorun. Bazı aileler kızların gerçekten okumaması gerektiğini düşünüyor. Bu son derece yanlış bir şey. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Peygamberimizin hanımlarına örnek vermek isterim. Dini kaygılarla çocuklarını okutmak istemiyorlarsa eğer bazı aileler. Hazreti Hatice bir tüccar kadındı. Sosyal hayatın içindeydi. Hazreti Ayşe hadis alimiydi ve döneminde çevresindeki insanlara hadisleri anlatan, öğreten bir kişiydi. Kadınların okumaması diye bir şey söz konusu olamaz. Biz Türk tarihine baktığımızda da özellikle Türk mitolojisine baktığımızda kadınlar sosyal hayatın bizzat içinde, merkezinde yer alıyorlar. O zaman neden biz kadınları sosyal hayatın dışına atıyoruz? Hayatın bir yarısı erkeklerse bir yarısı da kadınlar. İkisi de sosyal hayatın içinde birlikte yer almalılar. Bu noktada ben okumasına izin verilmeyen kızlara kesinlikle bunu kader olarak kabul etmemelerini, bunun için mücadele etmelerini, özellikle bugünkü çağda çok çok fazla imkanlar var. Bu imkanları değerlendirerek kesinlikle pes etmeden kendi hayallerinin peşinden koşmalarını tavsiye ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dört kitabıma da kitap okutan nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımdan da sorularınızı sorabilirsiniz, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.